Herkese merhaba.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz Seray?
Sen söyle.
Dondurma mı yapıyoruz?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bu da dondurma yapıyor diyor.
<laughs> Nasıl yapacaksın dondurmayı?
Buyur, sen de ister misin? Bunu koyarak.
Hadi bakalım.
Ama ilk önce şunu da açalım. Ki olsun. İlk şunu dolduralım. Anne şunu sen doldur.
Tamam, onu ben doldururum. Sen diğerlerini doldur ilk önce.
Dur.
Tamam, hadi doldur diğerlerini.
Dur anne. Bunu doldurduk. Diğerini de dolduralım. Bu kadar yeter.
Tamam, diğerlerini de doldur.
Şunu koymayı unuttuk oraya. Bulut. Hani arada bulutu da göster.
Bulut görünüyor zaten. Dolaşıyor ortada. Bulut. Gel. Gel oğlum.
Anne bulutu ben çekebilir miyim?
Tamam. Şimdi bunları buzluğa atacağız ve donmasını bekleyeceğiz.
Evet. Ama
Kapaklarını da tak. Evet, dondurmalarımız buzlukta bekledi ve dondular. Artık ne yapmaya hazır?
açmaya.
Evet, hadi bakalım. Aç bakalım olmuş mu Seray? Wow, harika görünüyor. Eline sağlık, afiyet olsun. Siz de evinizde böyle istediğiniz gibi dondurma yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Neyle yaptık söyleyeyim mi?
Söyle bakalım. Tamam, kapat orayı. Meyve suyuyla yaptık. Kendi evimizdeki meyve suyuyla yaptık.
Şöyle yalamak çok güzel.
<laughs>
Benim kafam karıştı öyle.
Görüşürüz. Afiyet olsun.